Hocalara geldiniz, hoş geldiniz. Sıvı çözeltiler ve çözünürlük ünitemize arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz molarite ve molalite. Molariteden başlayalım ilk önce. Molarite büyük M ile sembolize ediliyor. Molalite ise küçük m ile sembolize ediliyor. Biz molarite ile başlayacağız. 1 litre çözeltide çözünen maddenin mol sayısına molarite denir. 1 litre çözeltide. Burada çözücümüzün cinsi, birim cinsi, birimi litre arkadaşlar. Mol bölü litre. Örnekle devam edelim. 28 gram potasyum hidroksit katısıyla hazırlanan 400 mililitrelik çözeltinin molaritesini hesaplayınız diyor. Formül benim için önemli. İlk önce formülü yazıyoruz. Molarite mol bölü litreydi ya. Molarite eşittir mol bölü hacim litre cinsinden. Ne yapıyorum arkadaşlar? Önce molü bulmam lazım. 28 gram potasyum hidroksit demiş. Potasyum hidroksidin MA'sını hesaplarsak MA potasyum hidroksit 39 artı 16 artı 1 40 16 56 gram bölü molmuş arkadaşlar. Peki bu arkadaşın mol sayısı ne oluyor? Ne oluyor o zaman? 28 bölü 56'dan 1 bölü 2 yani 0,5 mol imiş bu arkadaş. 0,5'i yazdık. 400 mililitre diyor arkadaşlar. Benim litre cinsinden yazmam lazım. O zaman bu da 0,4 litre oluyor. Yani 5 bölü 4 oluyor. 25'e çarparsak 125'e 100 olur. Yani 1,25 molar oluyormuş arkadaşlar. Ne yaptım? Genişlettim ondalığı alabilmek için. <clears throat> 25'e çarptığınızda 100'e ulaşırsınız. Üst tarafta 125 olur. 1,25 molarmış bu çözeltinin molaritesi. Devam edelim. Şimdi yoğunluğa bağlı molarite formülümüz var arkadaşlar bir de. Bu çok önemli bir formül. Çünkü bu formülü unutursanız, hatırlamazsanız 3 adımda yapmanız lazım soruyu. Bu da gereksiz zaman harcaması. Bir de siz sıkılıyorsunuz tabii. Üstüne bir de adımlar arttıkça işlem adımları, işlem hatası yapma ihtimaliniz de artıyor arkadaşlar. O yüzden hiç gerek yok. Lütfen bu formülü iyice şuralara bir yerlere yazın arkadaşlar. Molarite eşittir %C %10 bölü MA diyoruz biz buna. Yüzde size soruda çözeltinin yüzde kütlece yüzdesini veriyor. İşte %20'lik çözelti diye. D dediğimiz yoğunluk 1,2 gram bölü litre yoğunluğuna sahip çözelti. 10 formülün sabit sayısı 10. Hep 10 olarak kalacak. MA ise çözelti içerisindeki maddenin MA'sı yani mol kütlesi arkadaşlar. Bu formül bizim için çok önemli. Tek adımda soruyu çözebiliyoruz rahatlıkla.
Örnek verelim, pekiştirelim. Kütlece %40'lık X maddesinin yoğunluğu %40'lıkmış. Yoğunluğu 0,4 gram bölü litreymiş. Çözeltinin molaritesini bulunuz diyor. MA'sını da vermiş. Hemen yazalım formül. Neydi? Molarite eşittir %10 bölü MA'ydı arkadaşlar. Molarite istiyordu benden. %40'lıkmış. 40. Yoğunluğu 0,4'müş. Bu 10 zaten formülün 10'u. MA'sı da 64'müş. Tek formülde her şeyi topladım arkadaşlar. Ne oldu? 0,4 ile 10 gitti. 4 oldu. 4 ile 64 16 oldu. 40 bölü 16 oldu. Hatta o da 10 bölü 4 oldu. Bu da 2,5 molara eşit oldu. Direkt tek adımda soruyu rahatlıkla çözebilirsiniz arkadaşlar. Lütfen bu formülü unutmayınız. İyon derişimi diyelim. Molariteden bahsediyorsak, çözeltilerden bahsediyorsak. İyonik bileşikler suda iyonlarına ayrışırlar. Elektriği de iyonlarına ayrıştıkları için iletirler. Yani bu çözeltiler elektrolit olur. Sodyum klorür örneğin. Tuz, sofra tuzu suda çözünürken sodyum katyonuna ve klor anyonuna ayrışır. Ne oldu? Tanecik bazlı baktığınızda 1 molarlık sodyum klorür çözeltisi suda iyonlaştığında 1 molar sodyum iyonu, 1 molar klor iyonu oluşturdu. Ne kadar tanecik oldu çözeltide? 1 molar artı 1 molardan 2 molar iyon, 2 molar tanecik oldu arkadaşlar. Bu bizim için önemli çünkü ileriki konularımızın sorularında bu olayı kullanacağız arkadaşlar. Önemli. Devam edelim. Tabii bunları yapabilmemiz için bileşikleri iyonlaştırabiliyor da olmamız lazım. Suda moleküler halde çözünen maddeler ise elektriği iletmezler. Niye? Anyon ve katyon oluşturamıyor ki çözeltide elektriği iletsin. Ne olacak? Tanecik sayısı aynı kalacak burada. Çünkü moleküler halde çözünüyorlar. Kim bunlar? Mesela şeker. 1 molar şeker suda çözündüğünde 1 molar tanecik oluşturur. İyonlaşmıyor ki. Yine aynı şekilde etil alkol moleküler halde çözündüğünden 1 molar etil alkol suyla karıştığında çözelti oluşturduğunda yine 1 molar tanecik molekül oluşturur arkadaşlar. Önemli. Örnek yapalım. 0,5 molar alüminyum sülfat çözeltisindeki iyon derişimini molarite cinsinden hesaplayınız diyor. Benim bunu yapabilmem için bu arkadaşı iyonlaştırabiliyor olmam lazım. Hemen aldık. Alüminyum sülfat. İyonlaştıralım. Alüminyum çaprazlamayla formülleri yazıyorduk hatırlarsanız. O zaman bu 3 alüminyumdan geliyor. Alüminyum artı 3 kaç taneymiş? 2 taneymiş. Su da tabii ki.
Bu arkadaş da suda. Artı 3 tane de sülfat varmış. O zaman sülfat da eksi 2 olacak. Sülfat eksi 2, 3 tane olacak. Ne oldu? 0,5 molar mıydı bu arkadaş? 0,5 molar alüminyum sülfat suda iyonlaştığında katsayı itibariyle 0,5 girdiyse buradan 1 çıkacak. 1 molar 0,5 girdiyse buradan 1,5 molar çıkacak. Ne oldu? 1 molar alüminyumdan 1,5 molar da sülfattan toplam 2,5 molar iyon, yani 2,5 molar tanecik iyonlaşma sonucu, sudaki iyonlaşma sonucu elde edilmiş oldu. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 5 tane gibi oluyor yani. <laughs> Bu şekilde aklında tutabilirsiniz. Bir diğer örnek. 57,6 gram ANB3 bileşiği ile 3 litre çözelti hazırlanıyor diyor. Bu çözeltideki toplam iyon derişimi 0,8 molar ise N kaçtır? Bu arkadaşın mol kütlesini de size 96 olarak vermiş. Mol kütlesini verdiyse ben bu arkadaşın bir molünü bulayım ilk önce. Hemen N A N B 3 hemen aldık. 57,6 grama 96 mol kütlesi. Kat bakalım önce. Sanki 6 kat varmış gibi. 6 kere 6 36. 6 kere 9 54, 3 daha 57. Tam öyle. 6 katı ama sonra 10'a bölmüş. Yani 0,6 mol imiş bu arkadaş. 0,6 molü bulduk. Bu arkadaş kaç litreymiş? 3 litreymiş. O zaman molar derişimi de bulabilirim. Molarite N bölü litre cinsinden ve 0,6 bölü 3'ten 0,2 molariteymiş. Aslında bu çözelti 0,2 molar imiş arkadaşlar. Peki bu iyonlarına ayrıştığında toplam molar derişimi, iyon molar derişimi 0,8 molar oluyormuş. Peki nasıl iyonlaşıyor bu acaba? ANB3 iyonlaştı suda. N tane A oluştu. 3 tane de B oluştu. Bu arkadaş 0,2 molardı. Burada oluşan arkadaş ise 0,8 molar olmak zorunda, doğru mu? 0,2, 0,8, 0,2 ise bu arkadaşın 3 tane olduğu için 0,6 molar olması gerekiyor, doğru mu? Bir tanesi 0,2 ise 3 tanesi 0,6. Kimyasal hesaplamaları hatırlayın arkadaşlar. Katsayı hesabı yaptım burada. Bunun ise n. Şimdi bu arkadaşla 0,6 moları topladığımızda toplam iyon derişiminin 0,8 molar olduğunu görüyorum. O zaman bu arkadaş ne olacak? 0,2 molar olacak. 0,2 molar olmak zorundaymış. O zaman N ne oluyor? 1 oluyor. O zaman benim bileşiğim A, B, 3 imiş arkadaşlar.
Katsayılara bakmayı unutmuyorsunuz. Çıkan toplam molar derişimi, iyon molar derişimi 0,8 molar olduğu belliydi. Katsayı hesabından 1'e 3 olduğu için 0,2'ye 0,6 molar olarak B'yi bulduktan sonra kalanın 0,2 olduğunu gördük. 0,2'ye 0,2 ise demek ki katsayılar 1'e 1 olmak zorunda. N'in 1 olduğu buradan ortaya çıkmış oldu. Hemen devam edelim. Deriştirme seyreltme soruları. Çözeltiye çözücü eklenirse seyreltilir. Bunu evdeki örneklerle açıklayalım arkadaşlar. Anneniz sizden çay istedi. <clears throat> Çayı getirdi, şekeri de atmanızı istedi. Şekeri bir attınız, anneniz dedi ki uf bal küpü olmuş bu. Git bunu şekerini azalt. Nasıl yapacaksın şekerini azaltmayı? Yani çözünen şeker miktarı, çözünen miktarı fazlaymış, derişikmiş. Seyreltik hale, az hale getir. Ne olacak? Çözücüyü arttıracaksın. Üzerine biraz daha çay suyu koyacaksın. Ne yaptım? Seyrelttim. Veya çözeltiden çözücü buharlaştırılırsa deriştirilir diyor. Bu sefer de şekeri çok, çok az olmuştur. Suyun buharlaşmasıyla beraber şekerin daha da fazla olduğu anlaşılır. Tabi bu çay deneyinde yapılmaz. Anne bekle buharlaşsın, o zaman iyi olur. Sonra çözeltiye çözünen eklenirse deriştirme yapılmış olur. Doğru. 2 küp şeker attınız bir bardak çaya. Yetmedi. O zaman ben biraz daha çözünen, yani şeker eklersem bir küp daha, o zaman deriştirme, daha derişik hale getirmiş olurum çözeltiyi. Deriştirme ve seyreltme işlemlerini sözel olarak bu şekilde ifade edebiliriz. Not. Yapılan işlemler sırasında çökme olmamalı. Çöküyorsa çözünen maddeden çöken kısmın çıkartılması lazım. Çözeltiye dahil olmaz çöken kısım çünkü. Çözünen madde miktarı, mol sayısı değişmemeli. Eğer çökme olmazsa çözünen madde miktarının hepsi çözeltide kalmış anlamına gelir. Çözeltideki mol sayısı değişmemiş olur. Peki ne yapıyoruz peki bu deriştirme seyreltme sorularında, yani öncesi sonrası sorularında? Eğer çökme olmazsa, çözünen maddenin miktarı yani mol sayısı aynı kalırsa, o zaman başlangıçta M1'de değişim yaptık. Değişim sonrası da mol sayısı aynı oldu. Çökme olmadığı için. Peki ben mol sayısını neye bağlı olarak yazabilirim? Molarite formülüm vardı benim. Molarite eşittir N bölü V'ydi. Başlangıç ve değişim sonrasında mol sayıları değişmediyse o zaman mol sayısını ben bu formüle göre M1 V1, M2 V2 şeklinde de yazabilirim. Başlangıç kısım ve değişim sonrası. Bunlar ikisi birbirlerine eşitlerse M1 V1, M2 V2 formülünü rahatlıkla kullanabilirim. Tekrar vurgulayalım. Çökme olmamalı.
Soru üzerinden de yapalım. 0,2 molarlık sodyum karbonat çözeltisinden 100 mililitre su buharlaştırıldığında çözelti derişimi 0,3 molar oluyorsa bu çözeltinin son hacmi kaç mililitredir bulunuz. Şimdi buradaki durumda bir değişim söz konusu mu? Evet. O zaman birinci durum, ikinci durum diyeceğiz. Çökme olmadıysa belirtmemiş bana çökme oldu diye. O zaman bunlar birbirlerine eşit. Birinci çözeltideki çözünen mol sayısı ikinci çözeltidekine eşit. Ya da şöyle yapalım. 2. O zaman bunun mol sayısı molarite formülüne göre mol sayısını açalım. M1 V1. Burası M1 V1. Burası da ikinci durum için M2 V2 dedik. Birinci durumdaki molarite 0,2 molarmış. Ama 100 mililitre buharlaştırılmış demiş sadece. Yani ilk durumdaki çözeltinin hacmini vermemiş bana. V1 diyelim. Buharlaştırıldığında çözelti derişimi 0,3 molar oluyor. Değişim sonrası molarite 0,3 molarmış. Ama hacim yine belli değil. Sadece 100 mililitrenin buharlaştığını biliyorum değil mi? O zaman ilk durumdan 100 mililitre eksik diyebilir miyim? Diyebilirim. Çözeltinin son hacmi kaç mililitredir diyor. Hemen bakalım. 0,2, 0,3. Her ikisini de 0,1'e böldüm. 2 ve 3 oldu. 2V1 eşittir 3V1 eksi 300 oldu. Karşı tarafa al. 300 eşittir 3V1 eksi 2V1 yani V1. V1'in 300 mililitre olduğu buradan ortaya çıkmış oldu. Son hacim nedir diyor. Son durumda V1'den 100 mililitre buharlaştırılmıştı. O zaman V2 eşittir 300 eksi 100 eşittir 200 mililitre son hacim olmuş oluyor arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey M1V1, M2V2'yi iyi hazmetmek. Çözeltilerin karıştırılmasında da bu formüle yakın bir formül kullanıyoruz. Kaç tane çözelti karıştırdıysanız çökme olmadığı sürece mol sayıları aynı kaldığı için birincinin mol sayısı, ikincinin mol sayısı, üçüncünün mol sayısı, dördüncünün mol sayısı hepsini toplarsınız. Toplam mol sayısını elde edersiniz. Yine M1V1, daha doğrusu molarite formülünden çıkartacağımız üzere mol sayısını M1V1 olarak da M çarpı V olarak da ifade edebiliyorduk. O zaman birinci için M1V1, ikinci için M2V2, üçüncü için M3V3 veya kaç tane varsa toplamda M son V son olarak ifade edebiliyoruz. Bir örnek yapalım. 0,4 molar 100 ml kalsiyum nitrat çözeltisi ile bu birinci. 0,7 molar 200 ml kalsiyum nitrat çözeltisi karıştırılıyor. Ben genelde şöyle yapıyorum. Bu birinci, bu ikinci, bu ikisini alıyorum.
Son hale döküyorum diyelim. 0,4 molar. Kaç mililitre? 100 mililitre. Bu 0,7 molar. Kaç mililitre? 200 mililitre diyor. Bu ikisi karıştırıldığında son hacim ne olur? 300 mililitre. 300 mililitre ama kaç molar olduğu belli. Çözeltinin son molar derişimini bulunuz. Çözeltideki toplam nitrat iyonu derişimini bulunuz diyor. Hemen bakalım. M1 V1 iki tane çözelti olduğu için M2 V2 eşittir M son V son diyoruz. Birinci durumda 0,4 molar çarpı 100 mililitre. İkincisinde 0,7 molar çarpı 200 mililitre ama son durumda kaç molar olduğu belli değil ama son hacim 300 mililitre belli. Hepsinin sıfırlarını götürdüm. 0,4 kere 1 0,4 artı 0,4 0,7 çarpı 2 1,4 eşittir M son çarpı 3 dedik. Burası 1,8 M son çarpı 3, o da M sonun 0,6 molar olduğunu ortaya koyuyor. Son molar derişim 0,6 molarmış arkadaşlar. Çözeltideki toplam nitrat iyonu derişimini istiyor benden. Olur, ona da bakalım. Hemen kalsiyum nitrat kaç molarmış? Her ikisi de kalsiyum nitrattı. Şuraya yapalım. Kalsiyum nitrat. İyonlaştığında kalsiyum artı 2 artı şurası da suda diyelim. Nitrat eksi yine suda diyelim. Bu arkadaş artık 0,6 molar mı? 0,6 molar. Burası da 0,6 molar ama çarpı 2 katsayı olduğu için burası 1,2 molar olmak zorunda. Yani çözeltideki toplam nitrat iyonu derişimi 1,2 molar oluyor arkadaşlar. Devam edelim. 0,3 molar alüminyum klorür çözeltisi ile 0,2 molar potasyum klorür çözeltisi. Bu sefer maddeler de farklı. Sadece ortak iyonlar var. Çözeltisi aynı sıcaklıkta eşit hacimlerde olacak şekilde karıştırılıyor diyor. Alüminyum derişimini, potasyum derişimini ve klor derişimini bulunuz diyor. Son halde kaç molar olurmuş. Hemen yapalım. Alüminyum klorüre bakalım arkadaşlar. Alüminyum klorür. İyonlaştırın bu arkadaşı. Alüminyum artı 3 artı 3 tane klor olacak. Doğru mu? 0,3 molar mıymış? Bu arkadaş 0,3 molar başladı. Burada da katsayı itibariyle 0,3 molar ama bu arkadaş 0,9 molar oldu. Hemen potasyum klorüre bakalım. Potasyum klorürü de iyonlaştırdığımızda potasyum artı klor iyonu oldu. Kaç molarmış? 0,2 molarmış. Katsayı itibariyle 0,2 molar ve 0,2 molar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şöyle bir nokta var. Eşit hacimlerde karıştırılıyor. Bu arkadaşlar 250-250 mililitreymiş. Karıştığında 500 mililitre mi oldu? Hacim iki katına mı çıktı? O zaman derişim Yarıya inmek zorunda. Unutmayınız. Hacim iki katına çıktığı için derişim yarıya inmek zorunda. Niye? Bunların arasında ters orantı yok mu? M, N bölü V. Hacim iki katına çıkarsa derişim yarıya inmek zorunda. Aralarında ters orantı var çünkü. O zaman ne oldu? Derişim yarıya inecekse bu arkadaş artık karışım sonrasında 0,15 molar, 0,15 molar, 0,45 molar olacak. Buradaki klor iyonu. Buradaki alüminyum iyonu. Yine aynı şekilde yarıya indi. 0,1 molar, 0,1 molar, 0,1 molar olacak. Peki karışım sonrasında her birinin iyon derişimini merak ediyordu. Alüminyum ne oldu? Karışım sonrası 0,15 molar oldu. Potasyum iyonu 0,1 molar oldu. Klor iyonu ise birinci karışımdan gelen 0,45 molar. İkinci karışımdan gelen 0,1 molar ile birlikte 0,55 molar oldu arkadaşlar. Unutmayınız, burada en önemli nokta hacmin iki katına çıktığından dolayı derişimin yarıya inmesidir. Unutmayınız. Devam edelim. Karıştırılan çözeltilerin MV'si yani molarite çarpı hacmi değil de kütlece yüzde derişimleri ve kütleleri de verilmiş olabilir. Formül tarzı yine aynı. M çarpı V demiyoruz da kütlece yüzde çarpı kütle. Birinci için kütlece yüzde çarpı kütle ikinci için kaç tane varsa. Son kütlece yüzde hacim, kütlece yüzde derişim çarpı kütlesi olacak. Değişiklik yok. Bir diğer formülde M1 V1'di. M2 V2 idi. Burada ise kütlece yüzde derişim çarpı kütle olacak. Molaliteye geçelim şimdi. Molalite küçük m ile sembolize ediliyor arkadaşlar. Tek fark yine kilogram cinsinden, daha doğrusu çözünmüş madde miktarı bölü çözücü. Ama molarite de litre cinsindendi. Burada kilogram cinsinden olmak durumunda. O zaman bu mol sayısına molalite deniyor. Yani çözülmüş madde mol sayısına molalite deniyor. Mol sayısı bölü çözücü kütlesi kilogram cinsinden. Örnekle pekiştirelim. 750 gram suda çözünen 213 gram sodyum sülfat ile hazırlanan çözeltinin derişimini molarite cinsinden bulunuz. Zaten 750 gram suda dediği zaman litre dememiş, molarite değil. Demek ki molalite bulacağım diyeceğiz. Molalite eşittir mol sayısı bölü hacim ama kilogram cinsinden diyelim. Şimdi Çözücü diyelim daha güzel olsun. 750 gram suda bir kere 213 gram sodyum sülfat demiş. Gram dediğine göre benim bir kere bunu mole almam lazım. Yani bu arkadaşın molünü bulmam lazım. Mol sodyum sülfat eşittir M bölü MA. Arkadaşın MA'sı verilmiş mi? Hani hemen MA'yı bulalım. Sodyum 23 23 46, sülfatın kükürtü 32, sülfatın oksijeni 16 çarpı 4 64, 100, 110, 142 gram bölü mol imiş. Hemen 213 bölü 142. 71'e bölünüyor her ikisi de. 71'e böl, 71'e bölelim. 3 kere 1, 3 kere 7, 21, 3 oluyor. 2 kere 1, 2, 2 kere 7, 14, 2 oluyor. 3 bölü 2 yani 1,5 mol imiş arkadaşlar. Hemen molalite eşittir mol sayısı bölü çözücü kilogram diyelim. Mol sayısı 1,5 mol oldu. Çözelti ise 750 grammış. Bunu kilogram cinsinden almak zorundayız. Kilogram cinsinden ise 0,75 olur. 0,75 yazdık. O zaman 2 molalmiş arkadaşlar bu çözeltinin derişimi. İşlem gayet kolay. Sadece litre değil kilogram cinsinden almanız lazım. Gram cinsinden verdiyse kilograma döndürüyorsunuz. Üst taraf yine mol hesabı yapılacak zaten. Son sorumuza bakalım. Y maddesi ve 600 gram su ile hazırlanan çözeltinin 0,8 molal olduğu biliniyorsa bu sefer molal belli. 600 gram su demiş. 0,6 kilogram. Bu da belli. Bu çözelti kaç gram Y maddesiyle hazırlanmıştır diyor. Y'nin mol kütlesini de vermiş size. Hemen bakalım. M eşittir N bölü çözücü kilogram, çözelti kilogram. Mol sayısı belli değil. Özür dilerim şöyle. Mol sayısı belli değil ama bu arkadaş 0,6 kilogrammış. Bu da 0,8 molalmiş. O zaman mol sayısı ne oldu? 6 kere 8 48, 0,48 mol oldu. Mol sayısı belli. N eşittir M bölü MA'dan hatta 48 bölü 100 diyelim. Eşittir. Kütle belli değil ama mol kütlesi 75'miş belli. Hemen şuradan 25'e böl 4, 25'e böl 3. 48 4, şuradan da 12 oldu. M eşittir 12 çarpı 3'ten 36 gram Y maddesi ile hazırlanmış arkadaşlar. Yapmanız gereken şey formülleri iyi kullanmak ve de tabii sadeleştirmeyi artık daha akıcı hale getirmek. Soruyu daha kısa sürede yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Formülleri unutmayalım. Molarite ve molalitedeki payda kısmının farkını unutmayalım. Molaritede hacim, molalitede ise kilogram cinsinden değere dikkat edelim arkadaşlar.